Selamlar herkese. Bu videoda tüm öğretmenlerimizin uzaktan eğitim sürecinde çalışmalarında kullanabileceği çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Biliyorsunuz zaten bu uzaktan eğitim sürecinin çoğu Zoom uygulamasından yapılıyor. Zoom uygulamasında Kahoot nasıl e, oynanır? Bu konuya değineceğim. Son derece basit ve çok eğlenceli arkadaşlar. Tüm öğrencilerim e, ben bu uygulamayı yaparken gayet keyif alıyorlar ve e, çok güzel öğrendiklerini dile getiriyorlar. Denemenizde fayda var. Derslerinize heyecan katabilir, daha dinamik bir hale getirebilir, keyifli diyebilirim. Bununla ilgili bir video çekmiştim ama o videoda çok ayrıntıya giremedim çünkü canlı ders sürecindeydim. Şimdi yine Zoom uygulamasında bir yayın açacağım. Orada sanki canlı dersteymiş gibi anlatımda bulunacağım ve ayrıntılı bir anlatımda bulunacağım. Herkesin uygulayabileceği bir çalışma olacak. İsterseniz hemen ekrana geçelim.
Tüm ayarları ve kurulumu en baştan yapacağım. E, sanki ilk defa kuracakmışım gibi anlatımda bulunacağım. Öncelikle öğrencilerimizin e, hangi cihaza girecekse, tablet mi, telefon mu veya internet sitesinden de girebilir. Ama telefon ve tabletten gireceklerse Kahoot uygulamasını indirmeleri gerekiyor. Ben de şimdi telefonuma indireceğim. Şu renkte Kahoot uygulamasını indirmeleri gerekiyor. Üye olunmasına gerek yok. Öğrenci olarak devam etmeleri lazım. Uygulamayı indirdikten sonra isimlerini, soy isimlerine girecekler. Ve e, Game Pin dediğimiz e, bir numara var. O numaraya girdikleri an direkt sisteme girmiş olacaklar. Hepsini yavaş yavaş göstereceğim. Biz de bu sırada Zoom uygulamasını açalım. Şimdi canlı ders varmış gibi bir e, yayın açacağım. Bu yayında ekran paylaşım yapacağım. Ekran paylaşımında da direkt Kahoot uygulamasının sitesini göstereceğim size. Videonun başında da söylemiştim. E, Kahoot uygulamasını oynayabilmeniz için bir soru bankası gerekiyor. Yani ya siz ayarlayacaksınız, siz oluşturacaksınız ya da size gönderilen bir e, soruları size gönderilen bir U R L ile e, direkt bağlantı sağlayabilirsiniz. Şundan bahsediyorum. Hemen gireyim ben. İnternet sitesinden ekrana vereceğim. Bakın benim de üye olmama gerek yok. Müzikle ilgili bir oyun olacak bu. Müzik bilgi yarışması. Misafir olarak devam edeceğim. Klasik diyelim. Müziğini kapatalım. Gördüğünüz gibi Game Pin geldi. Bunu canlı derste ekrana paylaşıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi şu an tüm öğrencileriniz bu, e, ekranı görebilecek ve pini girebilecek. Benim öğrenci olduğumu düşünün. Kahoot uygulamasını indirdim. Next diyorum. Bakın burada seçenekler var. Öğretmen mi, öğrenci mi? Öğrenci diyeceğim. Yaşı soruyor. Bakın hemen altta öğrencilerinize de gösterebilirsiniz. En altta zaten ok işareti var. Orada game pin'i gir diyor uygulama. Game pin'i giriyorum. Ekrandaki game pin'i giriyorum. Gördüğünüz gibi geldi bakın. Game pin altı yüz seksen dört sıfır dört kırk yedi. Enter diyorum. Muhtemelen ismi soracaktır. Evet, nickname. Ekranda da gördüğünüz gibi direkt oyuna girmiş oldum. Oyun nasıl oynanıyor ona da bakalım. Start diyorum. Bakın ready diye direkt telefonda da aktifleşti. Soru bir. Hangi nota? Bakın. Yani öğrencilerimiz hangi nota dediği, e, soruyu sizin paylaştığınız ekranda görecek. Şıklarda gördüğünüz gibi. Hemen maviye işaretledim. Bakın bir kişi işaretledi diyor. Herkes işaretlediğinde zaten burada süre bitecek. Next diyorum. Bakın. Bu kadar basit. Herhangi bir ek ayara da gerek yok. Eğer sorunuz olursa tabii ki bana ulaşabilirsiniz. Sadece sizin, e, soru üretmeniz ve bir link oluşturmanız gerekiyor. Yani Kahoot uygulamasını oynayabilmeniz için veya dediğim gibi özel bir kurumda çalışıyorsanız okulda, e, o kurum size belki bir, e, ayarlanmış, oluşturulmuş bir link gönderebilir. Ben de ara ara oluşturuyorum bu arada soru. Bu uygulamayla ilgili bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.